Avrupa Birliği sınırları içinde otoyollarda bugün yüz kişi yaşamını yitirdi. Aynı rakamlara her gün rastlamak mümkün. Bu konuda neler yapıyoruz? Daha fazlasını başarabilir miyiz? iTalk'un bu bölümünde konuğumuz Avrupa Taşımacılık Güvenliği Konseyi Politika Direktörü Ellen Townsend sorularınızı yanıtlıyor. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Size soracağımız çok sayıda soru var. iTalk'un ilk sorusunu alalım.
İyi günler, ben Katharina, Almanım. Avrupa otoyollarında neden farklı hız limitleri var? Bunu öğrenmek istiyorum.
Bu temel bir soru. Almanya'da otoyollarda hız limiti yok. Peki diğer Avrupa ülkelerinde neden var?
Bu gerçekten uyumlu olmasını istediğimiz konulardan biri.
Bu gerçekten uyumlu olmasını istediğimiz konulardan biri. Özellikle tek bir üst sınır olmasını istiyoruz.
Özellikle tek bir üst sınır olmasını istiyoruz. Hız öldürücü olabiliyor ve hız yüksek oldukça sonuçları da ağır oluyor.
Hız öldürücü olabiliyor ve hız yüksek oldukça sonuçları da ağır oluyor.
Bu nedenle hızı dengelemek için bir hız limiti belirleyip polis kontrolünü ve güvenlik kameralarını artırmak gibi çeşitli önlemler almamız gerek.
Bu nedenle And enforcing them through police checks, safety cameras.
Ancak bu halen ulusal yönetimlerin kararına bakıyor, değil mi?
Bir ölçüde evet ama Avrupa içinde yollarda Avrupa Birliği'nin yetkisinin olduğu bölgelerde ortak bir hız limiti olmasını istiyoruz.
Karayolu güvenliği hakkında bir soru daha alalım.
Merhaba, adım Axel, Belçika, Brüksel'de yaşıyorum. Araba kullanırken mesaj yazmak ya da telefonla konuşmaktan kaynaklanan dikkat kaybının yol açtığı kazaları görüyoruz. Bu yeni teknolojilerin araç kullanma deneyimimiz üzerine nasıl bir etkisi olduğunu merak ediyorum. Yeni çıkan tabletler ve cep telefonları da hızla yayılıyor. Her yerden arabanızdayken dahi internete girebiliyorsunuz. Bu konuda hiç araştırma yaptınız mı? Örneğin Facebook hesabını kontrol ederken kaza yapan sürücülerin sayısıyla ilgili bir bilginiz, bir fikriniz var mı acaba? Teşekkür ederim.
Sadece Facebook değil tabii, insanları mesaj yazarken görüyoruz.
Evet, internet kullanımının yaygın olduğu bir toplumda yaşıyoruz. Kazaların yüzde yirmi ila otuzunun dikkat kaybından kaynaklandığını gösteren araştırmalar var. Dikkat kaybının nedeni cep telefonuyla konuşmak ya da mesaj yazmak olabilir.
Using the mobile phone, either talking on it or texting.
Peki sigara içmek ya da konuşmak?
Evet ama telefonla konuşmak kulaklıkla dahi olsa zihninizi başka bir noktaya yönlendiriyor. Ya da konuştuğunuz kişi trafik ışığına ya da bir kavşağa geldiğinizi görmeyebilir. Bunlar dikkat gerektiriyor. Bu yüzden araç kullanırken cep telefonu ya da Facebook kullanımını yasaklamak gerektiğini savunuyoruz.
Peki ya sigara içmek? Yani sonuçta elinizi kullanıyorsunuz. Buna nasıl yaklaşıyorsunuz?
Bu dikkat kaybının başka bir nedeni. Araç kullanırken yola tüm dikkatinizi vermeniz gerekir.
Pekala, iTalk'ta yeni bir soruyu alıyoruz.
Merhaba, adım Pasi, Finlandiyalıyım. Avrupa Birliği motosikletlilerin güvenliği konusunda ne yapıyor?
Sanırım o suda araç kullanmayı tercih ediyor. Araba kazaları gün geçtikçe azalıyor. Bu rakam azalsa da motosikletler konusunda durum halen kötü.
Yeah, yeah, no, that's one of the
Evet, bu bizim için öncelikli konulardan biri. Benim çalıştığım kurum için de Avrupa Birliği için de böyle. Şu anda iki tekerlekli araçlarda görülen ölüm oranı toplamdakinin yüzde on altısı civarında. Halbuki onlar otoyollardaki ulaşım uzunluğunun kilometre cinsinden yüzde ikisini işgal ediyor. Bu rakamlara bakınca risk oranı da oldukça yüksek.
Yani daha çok motosiklet sürücüleri mi suçlu yoksa suç onlara dikkat etmeyen insanlarda mı?
Diğer araç kullanıcılarında bilinç uyandırmak konusunda kesinlikle daha fazla şey yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ancak motosiklet sürücüleri için geliştirilmiş fren sistemlerinin getirilmesi gibi yeni uygulamalar üzerine tartışıyoruz. Ayrıca polisin örneğin kask kullanmayı zorunlu hale getirmek konusunda etkin rol oynaması gerek. Bu arada kask kullanmamanın riskli olduğunu açıklamak da gerekiyor. Özellikle şu günlerde Avrupa'nın güneyi çok sıcak olduğundan insanlar kasklarını evde unutabiliyor.
Evet, bu da önemli bir konu. iTalk'ta webcam üzerinden yeni bir soru daha alıyoruz.
Merhaba, adım Tarık Huber. Bosna Hersek'tenim. Bilgisayar üzerinden üretilen teknolojiler hakkında haberleri medyadan takip edebiliyoruz. İnsanlarsa gözlemlemekle yetiniyor. Gelecekte bu teknolojilerin yeri ne olacak? Ayrıca trafikte insan faktörünü tamamen ortadan kaldırabileceğimizi düşünüyor musunuz?
Ben Paris'te yaşıyorum. Artık metro hatlarının birçoğu sürücüsüz, yani otomatik hale getiriliyor. Sizce ileride sürücüsüz arabalar olacak mı? Belki bu güvenlik sorununa bir çözüm olabilir.
Teknolojinin çok işe yarayacağını düşünüyorum. Ölümlere sebep olan üç konuda teknolojinin geliştirilmesini destekliyoruz. Hız konusunda örnek, hız sınırını aştığınızda sizi uyaran akıllı yardım uygulaması. Alkol konusundaki örnek ise alkol kilidi dediğimiz alkollü olduğunuzda promil testinden geçmediğiniz takdirde araç kullanmanıza izin vermeyen bir sistem bulunuyor.
Peki bunu kendiniz mi yapıyorsunuz? Telefonla mı? Nasıl?
Bu aracın içinde bulunan bir alet. Üçüncü konuysa ki en önemlisi emniyet kemeri uyarıcısı. Bu konuda halihazırda bir yasa çıkarıldı. Bu üçü de sürücülerin hız, alkol ve emniyet kemerini kullanmamak gibi risklere karşı kurallara uymasını sağlayan teknolojiler.
Non-use of seatbelts.
Euronews ekranlarında ulaşım güvenliği konusunda yeni bir soru alıyoruz.
Ben Belçika'dan Nikola. Sorum şu, hızı tespit eden radarları neden önceden duyuruyoruz? Radardan yüz metre önce uyarı konmuş olması neye yarıyor?
Bu büyük bir tartışma konusu. Bu insanların hızını kesmesine yarıyor mu? Yoksa birkaç dakika sonra kontrol edileceğimizi söyleyen uyarıların olması kötü mü?
Bu olumlu bir şey. Güvenlik kameralarını genelde destekliyoruz. Polisin motosiklet sürücülerine radar olduğunu bildirmesinin sebebi onları riskli bölgeler konusunda uyarmak. Daha öncesinde burada çarpışma ve ölüm vakalarının olduğunu bildirmek.
Bu her ülkede aynı mı yoksa farklı politikalar mı yürütülüyor?
Farklı ülkelerde farklı uygulamalar var. Ancak asıl mesaj şu: güvenlik kameraları hayat kurtarıyor. Ceza keserek canınızı sıkmak için değil, yol güvenliği için varlar. Amaç uygulamanın başarılı olması.
Peki işe yarıyor mu?
Evet, tabii ki işe yarıyor. Otoyollarda yeni güvenlik kameralarını yakın zamanda kuran İtalya'dan bir örnek vereyim. Sistemin adı bölüm kontrolü. Bölgeye girdiğinizde ve bölgeden çıkarken iki parça halinde. Bu sistem ölümleri yüzde elli oranında azalttı. Bu güvenlik kameralarının hayat kurtardığına dair örneklerden yalnızca biri.
iTalk'ta Ellen Townsend'e son sorumuzu alalım.
Ben İtalya'dan Antonio. Savunmasız kişileri etkileyen kazalar Avrupa'da birçok ülkede büyük sorun. Avrupa Komisyonu bu konuda nasıl bir eylemde bulunacak? iki bin yirmi stratejileri içinde bu konuya bir ağırlık verilebilecek mi acaba?
Savunmasız deyimiyle neyi kastettiğinden emin değilim ama sanırım yayalardan, bisikletlilerden, yollarda risk altında olanlardan bahsediyor.
Hem Avrupa çapında hem de ulusal çapta yeni politika insanları daha fazla bisiklet kullanmaya ve yürümeye teşvik etmek. Özellikle de kısa rotalar için. Yürümeyi ve bisiklete binmeyi destekliyoruz. Ama aynı zamanda yayalar ve bisikletliler için güvenli bir ortam yaratmak gerekiyor. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin yapabileceği ve yapması gereken ölüme neden olan hızı özellikle şehir içlerinde kontrol altına almak. Örneğin ulusal ve bölgesel düzeyde bazı bölgeler için otuz kilometre limiti konulabilir. Ayrıca yayaları ve bisikletlileri daha görünür kılmak gerek. Örneğin bisikletliler için ışık, yayalar içinse görünür olmalarını sağlayacak, kışın da kullanacakları yansıtıcı yelekler olabilir.
Ellen Townsend, Brüksel Avrupa Parlamentosu'nda iTalk'ta sorularımızı yanıtladığınız için çok teşekkür ederiz. Sorularınızı webcam'le gönderebilirsiniz. Bir sonraki konuyu internet sitemizden takip edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.
On our website. See you soon.